Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı TÜRKSOY'un 30. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta Türk Devletleri Kültür Haftası'nın açılış töreni düzenlendi. Törende Türkçe konuşan ülkelerden gelen sanatçıların ortaya koyduğu performans beğeniyle izlendi.
Milli liderimiz Kahraman Arkadag.
Türk dilini konuşan ülkelerin ortak paydası TÜRKSOY'un 30. kuruluş yıl dönümü Aşkabat'ta kutlandı. Türk Devletleri Kültür Haftası'nın açılışının da gerçekleştiği tören, Aşkabat Mahtumkulu Ulusal Müzikal Dram Tiyatrosu'nda gerçekleşti. Törene Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Mehri Cemal Mamedova, TÜRKSOY Genel Sekreteri Sultan Raev, Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçisi Togan Oral'la kültür sanat dünyasının duayenleri katıldı. Etkinlikte konuşan Sultan Raev, 2024 yılının TÜRKSOY tarafından Mahtumkulu Firaki yılı ilan edildiğini söyledi. Türk dünyasının büyük şairi ve düşünürü Mahtumkulu Firaki'nin 300. doğum yıl dönümünde tüm Türk dünyasında geniş çapta kutlanacağını kaydetti.
Şimdi bu gelecek yıl aldığımızda Baku'da, Azerbaycan'da, İstanbul, Ankara'da yapacağız. Bu bizim kültürümüzün çok bir tarihi günleri. İnşallah bu 30 yıl biz için çok önemli yıl. Bizim kültürümüz, TÜRKSOY'un en amacı bu Türk dünyasındaki kültür integrasyon prosesini aktifleştirmek, güçlendirmek, medeniyet bilen bizim ellerimizin dostluğunu bekemlemek.
Etkinlikte Kazakistan, Azerbaycan, Kırgızistan, Özbekistan'dan ve Türkiye'den gelen sanatçılar sahne performanslarını sergiledi. Katılımcılara unutamayacakları bir konser verdi. Özellikle Azerbaycan dansı, Manas Destanı ve Kuş Tepti seyircilerden büyük beğeni topladı.
Biliyorsunuz TÜRKSOY, Türk dünyası için çok önemli bir kuruluş. Bizi birbirimize bağlayan, o kültürel tarihi bağları bugüne taşıyan ve gelecek nesillere ulaştıracak olan çalışmalar yapan gerçekten aktif ve önemli bir kuruluş.
Etkinlikler çerçevesinde hafta boyunca tarihi ve kültürel mirası anlatan sergiler düzenlenecek, konferanslar verilecek.